Gün olur başımı alır giderim, denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim, yelkovan kuşların peşi sıra. Dünyalar vardır, düşünemezsiniz. Çiçekler gürültüyle açar, gürültüyle çıkar duman topraktan. Hele martılar, hele martılar, her bir tüylerinde ayrı bir telaş. Gün olur başıma kadar mavi, gün olur başıma kadar güneş, gün olur deli gibi. Au, au. Ben Mert Tatar. Yaklaşık 4-5 senedir freelance olarak seslendirme yapıyorum. Aynı zamanda bir medya kuruluşunda spiker ve seslendirmen olarak çalışıyorum. Ve iş hayatıma da direkt olarak olumlu etkiledi kesinlikle. Çünkü sesimle iş hayatında var olmaya çalışan bir insanım. Diksiyon da bu bağlamda direkt olarak hayatımı ve iş hayatımı etkiledi aslında bakarsanız. Yani doğru nefes alabilmek, dudak egzersizleriyle dudak tembelliğini önleyebilmek bizim için çok temel nokta. Biz konuşmacılar için çok fazlasıyla temel unsurları oluşturan bir şey. Dolayısıyla da gerek sesiyle para kazanan insanlar olsun, gerek sosyal hayatında iletişim anlamında kendini eksi görebilecek insanlar olsun, kesinlikle İstanbul İşletme Enstitüsü'ne başvursunlar. Hayatınızın gerçekten temel noktasına nokta atışı yapabilecek eğitim metotlarına sahip. O yüzden herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. İçimizde şeytan yok. İçimizde acizlik var, tembellik var. İradesizlik, bilgisizlik ve bunların hepsinden daha korkunç bir şey. Hakikatleri görmekten kaçma eğilimi var. Aslında ben kendi mesleki eğilimim sebebiyle bir araştırmada bulundum normal tarayıcı üzerinden. Ve diksiyon eğitimi alabilmek mesleğime de güzel bir şekilde dokunuş olabileceği için aynı zamanda enstitünün bize vereceği belgede mesleki anlamda ufkumuzu açabileceği için enstitüye kaydoldum. Ufak bir araştırma, sonrasında araştırmadan sonra bir arayüz araştırması. Ben de bu enstitünün parçası bu şekilde olmuş oldum. İstanbul İşletme Enstitüsü'nde almış olduğum eğitim hayatıma farklı bakış açıları getirmesinde gayet güzel rol oynadı ve hani eğitim bazında şunu söyleyebilirim. Sitenin gerçekten çok kolay bir arayüzü var. Almış olduğumuz eğitimlerle alakalı sitede gayet ulaşılabilir linkler, butonlar hepsi böyle hani ilmek ilmek işlenmiş gibi tabiri caizse.
Ve hocamız gerçekten çok güzel bir şekilde eğitim verdi. Harika eğitim metotları var kendisinin. Genel anlamda şunu söyleyebilirim. Hayatımın temeline ki tahmin edersiniz ki iletişim hayatımızın en temel noktalarından biri. Çok önemli bir nokta. Hem yaptığım iş gereği işimde fazlasıyla fayda sağladı. Hem de sosyal yaşantıma çok güzel nokta atışı dokunuşlar yaptığını söyleyebilirim. Herkese de tavsiye ederim. Gün olur başıma alır giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim. Yelkovan kuşların peşi sıra. Dünyalar vardır, düşünemezsiniz. Çiçekler gürültüyle açar, gürültüyle çıkar duman topraktan. Hele martılar, hele martılar. Her bir tüylerinde ayrı bir telaş. Gün olur başıma kadar mavi, gün olur başıma kadar güneş, gün olur deli gibi. Kapsamlı ve teknik detaylı eğitimler oldu. Fazlasıyla farkını hissettim. Nefeste benim çok az bir problemim vardı. Güzel nefes egzersizleri, metotları vardı. Nefesimi öncelikle ben daha doğru kullanabilmeyi öğrendim. Hani bir konuşmacı, bir araba için benzin neyse bir konuşmacı için de nefes odur, enerjidir nefes. Ve doğru nefes alabilmek de bu bağlamda fazlasıyla önemli. O yüzden hayatımın çok temel noktalarına iyi dokunuşları olduğunu söyleyebilirim. İletişim hayatımızın en büyük temeli bence. Ben karakterim gereği birazcık iletişimci bir insanım. Ve gerek sosyal yaşantımızda gerek iş yaşamımızda ne kadar etkin bir şekilde iletişim kurarsak hem farkındalığımız hem de örnek veriyorum ikna etmemiz gereken biri varsa kesinlikle ikna konusuna bir tık daha yaklaşmış oluyoruz. Çünkü diksiyon siz de biliyorsunuzdur ki doğru konuşabilme sanatıdır. Sanat demişken ben şöyle bir örneklendirme yapmak istiyorum. Sesi bir enstrümana, yani bir sanat dalına benzetiyorum. Ve bu enstrümanı ne kadar güzel kullanabilirsek, yani diksiyonumuzu ne kadar güzel kullanabilirsek hayatımızda da o kadar temel noktalara iyi bir şekilde değinmiş oluruz bence. Doğru konuşabilen herkes bir potansiyel konuşmacıdır aslında. Herkes potansiyel iyi bir ses rengine sahiptir. Önemli olan bu sesi doğru kullanabilmektir bence. Dolayısıyla doğru kullandıkça da bana kalırsa bunun bir sınırı yok. Durmadan akan bir şelale gibi düşünebiliriz bunu. İletişim de öyledir. Durmadan akar. Hayatımızın çok çok temel noktasındadır iletişim. Hani bir inşaatın zemini gibi düşünebilirsiniz iletişimin hayattaki yerini.
Dolayısıyla bunun kesinlikle bir sınırı yok ve doğru konuştukça, güzel konuştukça, insanın kendine olan özgüveni arttıkça diksiyon da bence hali hazırda almış olduğu ivmeyle kesinlikle gelişebilecek bir şey. Ve sesiyle alakalı, spikerlikle, seslendirmeyle, dublajla hayatını idame ettirmek isteyen kişilere de buradan bir tavsiyem var. Kesinlikle bu hedefi severek koymaları. Çünkü bence severek bir işi sevmeden kesinlikle yapamazsınız. En basitinden bir yemeği severek yapmak gerekiyor. Bu çok basit bir örnek. Basit bir örnekti. Ve bu işte de ekstra sevmek fazlasıyla önemli. Çünkü Confucius'un bir lafı vardır. Sevdiğin işi yaptığın zaman bir dakika bile çalışmazsın diye. Burada da önemli nokta bu işi sevmeniz, gönül vermeniz, iyi bir eğitim kurumundan, yani İstanbul İşletme Enstitüsü'nden eğitim alıp bu anlamda gelişip eğitim hayatınızı tamamlayıp işinize öyle dört kolla sarılmanızı tavsiye ederim. Dünyadaki insanların acaba kaç binde biri şu anda başını aya çevirmiştir? Halbuki o her şeyi, herkesi görüyor ve gafletimizin üstüne o tatlı, iyi tebessümü serpiyor.